إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. استعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala cumanızı mübarek eylesin. Rabbim şu mübarek ay ve günlerde rızasına uygun bir şekilde yaşayıp ölmeyi, Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeyi bütün Müslümanlarla birlikte hepimize nasip eylesin. Allahümme amin. Allah Subhanahu ve Teala'nın bize vermiş olduğu bir isim. Huve semmâkumul müslimin. Ben size Müslüman ismini verdim diyor Allah Azze ve Celle. Elhamdülillah.
Allah bize bu ismi vermiş. İnşallah bu isme layık olan kullardan oluruz. Müslüman olmak şandır, şereftir, izzettir kardeşler. Çünkü Müslüman olmak Allah'ın son dini olan İslam'a, son nebisi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun şeriatına, onun sünnetine teslim olmak demektir. Sahip çıkmak demektir. Böyle bir iman, böyle bir imana kim sahip olursa bilsin ki vallahi bu dünyadaki en büyük değerdir. En büyük izzet budur. Bütün dünyanın malı, mülkü ayaklarınızın altında serilse de vallahi bu İslam nimetinin karşılığı gelmez. Çünkü İslam Allah'a teslim olmak demektir. Alemlerin Rabbi olan, alemleri yaratan, onun Rabbi olan, terbiyecisi olan Allah Azze ve Celle'ye teslim olmak demektir. Öyleyse teslimiyetin günlerin içerisinde Allah Subhanahu ve Teala'ya her Müslüman hakkıyla teslim olmanın çabasını, gayretini göstermek zorundadır. Çünkü bizi yaratan Allah Azze ve Celle, konuşmamızı sağlayan, dileyen, takdir eden, dinlememizi takdir eden Allah Azze ve Celle. O dilemezse konuşamayız. O dilemezse duyamazsınız. O dilemezse yaşayamayız. Her şeyimiz ona ait. İşte Allah Azze ve Celle böyle bir teslimiyeti, böyle bir teslimiyetin karşılığında yaşanan bir hayattan ancak razı olacak. Başka bir hayattan razı olmayacak kardeşler. Öyleyse bugün Allah Azze ve Celle'nin aylarının sonuncusu olan on ikinci ay olan Zilhicce ayının birinci gündeyiz. Yani bir Zilhicce bin dört yüz kırk kardeşler. Bu gecesi ve gündüzü rahmet olan, gecesi ve gündüzünde yapılan ameller Allah'ın katında değerli olan günlerdeyiz kardeşler. İşte bu günlerde, bu günlerde İbrahim gibi, bu günlerde İsmail gibi, Meryem gibi, Nuh gibi Allah'a teslim olabilecek miyiz? Allah'a teslim olmak için bir gayretimiz var mı? Şu laf anlamayan, söz dinlemeyen nefsimizi Allah'a teslim olma yönünde, yani kulluk ipimizi Allah'a tam anlamıyla verebilecek miyiz? Bunun kavgasını vermek zorundayız. Yoksa dünya gelip geçecek, kimseye kalmayacak. Padişahlara kalmamış ki bu dünya, bize kalsın. Kimseye kalmamış. Yeryüzünde altı yüz yıl, sekiz yüz yıl, yeryüzünde iktidar sahibi olan kimseye kalmamış bu dünya. Bize de kalmayacak. İşte biz bugün dünyada kalma mücadelesi değil, dünyada olduğumuz süre içerisinde Allah'a teslim olmanın mücadelesini vermek zorundayız. Her alanda vermek zorundayız. Çünkü Allahu Teala bize Müslüman ismini vermedi mi? Verdi. Öyleyse bakacağız bir hayatımızın her alanında Ya Rabbi biz sana teslim olduk.
Biz senin verdiğin Müslüman ismine layıkız diyebiliyor muyuz? Her anlamda teslim miyiz Allah'a? Çünkü Zilhicce içerisindeyiz değil mi? Zilhicce'nin onuncu günü, Kurban Bayramı'nın birinci günü, Kurban Bayramı'nın. Kardeşler, kurban demek Allah'a yakınlaşmak demek, karb olmak demek. İşte buyurun. İslam ulemasının dediği gibi bir insanın Allah'a vereceği en büyük kurban nefsidir. Nefsini Allah'a veren bir kimse nasıl nefsim diyebilir? Nasıl nefsinin kavgasını yapabilir? Nasıl malım diyebilir? Nasıl canım diyebilir? Biz Allah'a aitiz. Allah bize yaşam hakkı verdiği için yaşıyoruz. Yoksa yaşayamayız. Yaşayamayız. Nefes alamayız. Öyleyse yaşamış olduğumuz hayatı bir gözden geçirelim Allah için. Şu Zilhicce'nin birinci gününde, şu rahmet günlerinde, rahmet gecelerinde, Allahu Teala'nın sevdiği günlerde bir hayatımızı gözden geçirelim, muhasebe edelim. Kimin ekmeğini yiyoruz? Kimin kılıcını sallıyoruz? Kimi izzetlendiriyoruz? Kimi güçlendirmeye çalışıyoruz? Derdimiz ne? Çabamız ne? Allah'ın dünyasında acaba gerçekten Allah'ın istediği gibi yaşayabiliyor muyuz? Yani dünyamızı bir gözden geçirmek zorundayız. Her zaman söylüyoruz. Her şey tağutların inkarla beraber değil. Her şey iman üstüne, iman üzerine bina edilmiş hayatla izzet bulur. Yoksa sözler havada kalır. Yoksa amel olmadan sözlerin hiçbir değeri olmaz kardeşler. Öyleyse şu Zilhicce günlerinde Allahu Teala'nın sevdiği ve razı olduğu günlerde kardeşler biraz düşünmemiz lazım. Teslimiyeti konuşmamız lazım. Acaba teslim miyiz? Her anlamda teslim miyiz? Bir bakacağız. Şöyle bir genel muhasebe yapalım. Bakacağız yaşamış olduğumuz devlete, topluma bakacağız kardeşler. Teslimiyet var mı? Bakacağız bir ya. Kendimizi bir muhasebe etmek zorundayız. Bunu yapmazsak olmaz. Allahu Teala hesabını sorar. Bakacağız bir yani. Türkiye Cumhuriyeti anayasası Allah'a teslim olmuş bir anayasa mı? Buna bakacağız. Oradan başlayacağız. Baştan başlayacağız. İsterim kendi nefsimden başlayayım. Ama benim nefsimin konuşacak bir durumu yok zaten. Zaten biz günahkar kullarız. Zaten hata içindeyiz. Çünkü Allah Azze ve Celle toplumları düzelten devletler diyor, yöneticiler diyor, ulema diyor. Bir alimler vardır, bir de yöneticiler vardır. Bunlar ıslah olursa bütün toplum ıslah olur kardeşler. Öyleyse bakmamız lazım. Bir tane Allah lafzı geçiyor mu? Yok kardeşler, yok. Yani devlet bazında Allah'a teslim olmuş muyuz? Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey ne Kur'an'da ne sünnette bakmış olduğumuz zaman karşımıza gelmiyor. Kendi hayatımıza girelim şöyle. Bir bakalım şöyle. Ticaretimizde Allah'a teslim olmuş muyuz? Bir bakacağız. Allah'a teslim olarak mı ticaret yapıyoruz?
Düğün yapacağız değil mi? İnsanların kınaması, konu komşu akraba ne der mi diyoruz? Allah ne der mi diyoruz? Değil mi? Çocuklarımızı yetiştireceğiz. Çocuklarımızın saç tıraşı değil mi? Bakacağız. Müslüman tıraşına benziyor mu? Saçımızı tıraş derken Allah'a teslim olmuş muyuz? Her anlamda din sadece namaz kılmak değil ki. Din sadece kurban kesmek değil ki. Din şu hayatın her alanında Allah'a teslim olmaktır. Trafiktesin, sana yapılan bir hataya nasıl muamele ediyorsun? Müslüman gibi muamele ediyorsun? Yoksa gemileri mi yakıyorsun? Ne yapıyorsun? Sinirleniyor musun? Ne yapıyorsun değil mi? Allah'a teslim olsan ne dersin? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dersin. Kaza yapsan da bunu dersin. Kaza yapmasan da biri sana bir yanlış yapsa bunu dersin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çünkü sen Allah'a teslim olmuştun ya hani. Hani teslimiyetimiz vardı ya her anlamda kardeşler. Trafikte tutun, aile hayatımızda, aile içerisi ilişkilerimizde, hanımımıza olan muamelemizde Allah'ın istediği şekilde mi hareket ediyoruz? Çocuklarımıza muamelemizde, arkadaş ilişkilerimizde, kardeş ilişkilerimizde, komşu ilişkilerimizde, akraba ilişkilerimizde sonunu getiremeyiz kardeşler. Bu hayata dair ne varsa her alanda Allah'a teslim olmuş bir hayat mı yaşıyoruz? Sormamız lazım ya. Bir sormamız lazım bakın. Yeni bir anket yapıldı. Şimdi rakamlar tam aklımda değil. Bu hafta okudum yalnız. En kısa zaman dillendirmek istiyorum. Kardeşler durum çok kötü. Allah'a teslim olmak için işte şimdi kendi nefsimizi öne alacağız. Biz yola çıkacağız. Biz Allah'a teslim olarak bir hayat yaşamak zorundayız. Her alanda. Yaşamış olduğumuz her alanda kardeşler. Yoksa kardeşler bize verilen isim huve semmâkul müslümin. Yani Müslüman ismi duvarda yazılı kalır. Tıpkı yıllarca insanların kimliğinde yazdığı gibi kimliklerde İslam yazıyordu ama hayatlarda hiçbir şey yoktu. Neden? Çünkü namaz kılmasan da Müslümansın, Allah'a şirk koşsan da Müslümansın, senin ataların Müslüman, baban Müslüman, ne yaparsan yap sen cennete gireceksin. Allah seni cennet için yarattı zaten. Seni Allah cenneti Allah senin için yarattı anlayışını verdi insanlara. İslam'dan uzaklaştık. Her şeyimiz İslam'ın dışına çıktı. Toplum olarak bakmış olduğumuz zaman bunu görmek zorundayız. Ve kendi nefsimizden başlayarak ıslah hareketine, kurban olma hareketine. Yani Allah'ım sana kurbanım ben, sana yakınlaşmak istiyorum ben, ben sana teslim olmak istiyorum demek zorundayız kardeşler. Yoksa şu Zilhicce günlerinde teslimiyeti anlayamazsak vallahi kurbanı anlayamıyoruz. Kurbana bakın girmiyorum bile. Çünkü teslimiyeti anlayamayan bir Müslüman kurbanı anlayamaz. Kurbana et gibi bakar, kilo bakar, hesap bakar, nerede ucuz ona bakar, anlayış bakar, hizmet bakar. Adam buna bakar yani. Kurbana anlayacak adam önce teslimiyeti öğrenmesi lazım. Teslimiyeti öğrenen bir insan için kurban ikinci anlamda gelir. Niye? Çünkü kurban teslim olmanın gereği yapılan bir ameldir.
Teslim olmanın geri yapılan bir ameldir. Öyleyse kardeşler şu Zilhicce günlerinde bakın Allah'ın ayların sonuncu ayı, yani hac ibadetinin yapılacağı tek ay. Tek ay Zilhicce ayıdır. Hicri on ikinci ay olan Zilhicce ayının kardeşler Zilhicce ayı içerisinde yapılan bir ameldir. Hacıların dokuzuncu gün Arafat'tan sonra onuncu gün kurban kesme, tıraş olmasına beraber biten bir ameldir. Böyle değerli günler içerisinde gelin şu Zilhicce günlerini Allah'ın istediği şekilde hayatımızı gözden geçirerek, muhasebe ederek bakalım bir hayatımıza, her alanda bakalım, dünyaya bakalım ama en çok kendimize bakalım, olmaz mı kardeşler? Yani yüzde doksan kendimize bakalım, yüzde on başkalarına bakalım. Önce kendimizi bir adam edebilirsek, kendimizi bir ıslah edebilirsek, kendimizi bir terbiye edebilirsek kardeşler, vallahi gerisi gelecektir. Ama önce kendimiz. Biz nerede hata yapıyoruz? Her zaman için söylüyoruz. Biz hep başka tarafa bakıyoruz. Hani hatayı baktığında değil de bakışında ara diyor ya birisi. Bak baktığında değil, bakışında ara. Hatayı baktığında değil, bakışında ara. Biz önce kendi nefsimize bakmak zorundayız yani. Biz kendi nefsimizi düzeltebilirsek, ıslah edebilirsek vallahi her şey Allah'a teslim bir şekilde, Allah'ın izzetiyle, izzetli bir şekilde yaşayabileceğiz. Ama teslim olmayı başaramazsak, teslim olmayı beceremezsek, Allah Azze ve Celle hayatımıza karıştırmazsak, Allah Azze ve Celle hayatımıza müdahale ettirmezsek, yani devletimize, mahkememize, okulumuza, çarşımıza, pazarımıza, düğünümüze, derneğimize, saç tıraşımıza, kılık kıyafetimize, eğer biz Allah'ı müdahale ettirmezsek, Allah karışmazsa, yani biz Allah'a teslim olmazsak kardeşler, vallahi dünyada izzet yok. Dünyada izzet yoksa bilin ki ahirette izzet yok kardeşler. Çünkü Allahu Teala huve semmakumul müslimin diyor. Ben size Müslüman ismini verdim diyor. Bitti. Müslüman ismine layık ve yakışır bir şekilde hayatımızı gözden geçeceğiz ve yaşayacağız. Çünkü okumuş olduğum ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle peygamber ne buyuruyor? Kul de ki onlara. Biz bunu haykırmak zorundayız. Ama önce kendi nefsimize. İnne salati, muhakkak ki kesinlikle benim namazım ve nüsuki, ibadetlerim, kurbanım ve mahyaya ve memati, hayatım ve ölümüm. Lillahi Rabbil alemin. Alemlerden Rabbi olan Allah içindir. Bitti. En'am suresinde bu ayeti hayatımıza düstur edineceğiz kardeşler. Kur'an bizim düstur, düsturumuz olacak ya. İşte Kur'an bizim burada düsturumuz olacak. Bizim hayatımız ve ölümümüz, yani iki kapak arasındaki doğum ve ölümümüz, her şeyimiz Allah'a ait olacak kardeşler. Ayetin bir sonraki ayette kardeşler bakın, la şerikele. Allah'ın şeriki yoktur. Onun ortağı yoktur. Sen hayatında Allah'a ait olan alanları, Allah'a ait olan hakları başkasına verirsen Allah'a ortak koşturursun. İşte la şerike leh. Onun ortağı yoktur. Ve bizalike umirtu ve ana evvel müslümin. İşte ben Müslümanların ilki olmakla emrolundum. Bütün dünya yıkılsa da kahrolsa da ben Müslümanların ilki olmakla emrolundum. Müslümansam artık bundan sonra Allah'tan sebat isteyeceğim. Müslüman olmanın ilkiyle emrolundum bakın. Bu ayeti adam okudu. İlk defa okuyor. Allah ona emrediyor bakın. Ona emrediyor Allah Azze ve Celle. Sen Müslüman olmakla emrolundun mu? Emrolundun. Öyleyse senin için bütün dert, bütün çaba, bütün gayret olmakla emrolunduğun İslam'ı en güzel anlamda, en üst düzeyde yaşayabilmeni mücadele vermektir. Allah Subhanahu ve Teala hayatımızın bütün alanlarında kendisine teslim olan kullarından eylesin. Allah Subhanahu ve Teala izzetin varislerinden kılsın bizleri, zilletin uşaklarından bizleri kılmasın kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala kendisine teslim olduğu için bu bilinçten dolayı nefsini, malını ve canını Allah'a feda eden, teslim eden kullarında olmayı hepimize nasip etsin. Şu mübarek Zilhicce günlerini idrak etmeyi, şu Zilhicce günlerinde Kur'an'la beraber olmayı, Allah Azze ve Celle dua edebilmeyi, zikir edebilmeyi, Allah Azze ve Celle razı olacağı ameller yapabilmeyi Allah Azze ve Celle bize nasip etsin kardeşler. İnşallah bu pazar günü sabah namazını burada kılacağız inşallah. Sabah namazından sonra işrak namazı kılacağız. İşrak namazı biliyorsunuz sabah namazından sonra güneş doğduktan kırk beş dakika sonra iki rekat kılınan bir namaz, hac sevabı olan bir namaz. Cemaatle kılındıktan sonra beklenebilir. Evde ferdi olmaz. O yüzden sabah namazını burada cemaatle kılacağız kardeşler. Ardından inşallah işrak namazı kılacağız kardeşler. Allah izin verirse. Allah Subhanahu ve Teala kardeşler Zilhicce ayını en güzel şekilde idrak eden, Zilhicce ayında teslimiyeti öğrenen kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.